Bodrum Kalesi'ndeyiz. Burada dört büyük önemli kule var. Bu kalede geceleri hayaletler gezdiği söyleniyormuş. İçerisinde zindan da var. Sen ne düşünüyorsun?
Ben onay merciği dediklerine katılıyorum. Hepsini onaylıyorum. <laughs>
Kalenin hemen alt tarafında sergi salonu var.
Burası eskiden şapelmiş. Bu şövalyeye benzemiyor. Casus. Bence casus bu.
Bodrum Kalesi'ndeyiz. Burada bulunan şövalyeler inşa etmiş. Anadolu kıyıları 1400'lü yıllarda Osmanlı hakimiyetine geçmeye başlayınca şövalyeler üslerini güçlendirmek amacıyla kaleyi inşa ediyorlar. Kalenin 1402 yılında yapıldığı söyleniyor. Burada dört büyük önemli kule var. İngiliz, Alman, Fransız, İtalyan kuleleri var. Her kulenin üzerinde kendi milletlerinin armalarını işlemişler. Kanuni Sultan Süleyman Marmaris Kalesi'ne Rodos'u fethetmek için üs olarak kullandığı esnada burada şövalyeler bulunuyormuş. Rodos fethedildikten sonra buraya geliniyor. Bu kale alınıyor. Söylenenlere göre şövalyeler bu kaleyi inşa ettiklerinde Halikarnas Mozolesi'nin taşlarını buraya taşıdı ve bu kalenin taşlarının arasına o mozole taşlarını da koyduğu söyleniyor. Yani aslında şövalyeler buraya katmanlı bir tarih yapmışlar. Söylenenlere göre bu kalede, özellikle İngiliz Kulesi'nde geceleri hayaletler gezdiği söyleniyormuş. İçerisinde zindan da var. Bu zindanlarda kalıp vefat edenlerin hayaletlerinin burada dolaştığını söyleyen insanlar var. Buradaki şövalyeler kaçarlarken hazinelerinin bir kısmını burada bırakmışlar ve burada hazineler olduğu söyleniyormuş. Birçok kazı çalışmaları da yapılmış ancak bulunamamış. Tabii bunların hepsi bir rivayet. Bu kalenin diğer bir özelliği de Akdeniz'de bulunan en büyük ortaçağ yapıtlarından bir tanesi olması. Sen ne düşünüyorsun?
Ben onay merciği dediklerine katılıyorum. Hepsini onaylıyorum. <laughs>
Kalenin içinde aynı zamanda birçok kilise, şapel, zindan ve hapishane olduğu söyleniyor. Osmanlı burayı aldıktan sonra süre askeri üs olarak kullanmış. Daha sonra da hapishane olarak kullanmış. Kalenin hemen alt tarafında sergi salonu var. Buradaki Bozburun'dan çıkarılan yapılar, manzara da var. Belki zindan olabilir burası. Şarap, zeytinyağı gibi taşımacılıkta kullanılan.
Burası eskiden şapelmiş. Sonradan Osmanlı döneminde camiye çevrilmiş.
Milattan sonra 7. yüzyılda Bizans batığının maketi olduğu söyleniyor.
Tabii eskiden öldükten sonraki hayata inanıldığı için eşyalarıyla birlikte gömülüyorlar. İkinci avlunun çıkışında bir teras var. Burada Bodrum'u panoramik olarak görebiliyorsunuz.
Ama bu şövalyeye benzemiyor.
Kime benziyor?
Osmanlı'ya benziyor sanki. İçeride casus. Bence casus bu. Şövalye içerisinde sızmış bir casus.
Gerçekten bu benziyor. Bunun bıyıkları Osmanlı.
Ha, bıyığı var.
Bıyığı var.